Herkese selamlar, ben Bekir Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber ondalık sayıları çözümleme konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. LGS'de ve TYT'de bu konuyla ilgili sorular gelmekte. Denemelerde de mutlaka bu konuyla ilgili sorular soruluyor. Sizlere tavsiyem konuyu dikkatli bir şekilde izledikten sonra bol bol test çözmeniz arkadaşlar. Hem konuya hem de testlere www.bekirbilge.com adresinden ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hazırsanız dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, dersimize başlıyoruz. Dersimizi daha önce de söylediğim gibi www.bekirbilge.com adresinden açtık. Oraya girdiğinizde siteme 8. sınıf bölümü var. Tıklayın. Oradan bütün dersleri görebilirsiniz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bu sağ tarafta bir bloga e-posta ile abone ol kısmı var. Sizlere tavsiyem e-posta adresini buraya yazıp abone ola tıklamanız ve günlük olarak gönderdiğim derslere çalışmanız. Günlük düzenli olarak çalışırsanız emin olun netleriniz belli bir süre sonra artmaya başlayacaktır. Hatta daha önceki öğrencilerim yaptığı gibi matematikten full yapabileceksiniz inşallah. Evet, bize ne diyor sitemiz? Hemen hoş geldin Bilge diyor. Bu interaktif sayfa ile ondalık sayıları onun kuvvetlerini kullanarak çözümlemeyi öğrenecekmişiz. Çok güzel. Biliyor muydunuz kısmı var hemen. Bizi heyecanlandırıyor, meraklandırıyor. Bakalım. Okuyalım hemen. Ondalık çözümleme bankacılık sistemlerinden mühendislik hesaplamalarına kadar hassasiyet gerektiren her alanda kullanılır arkadaşlar. Yani ortaokul matematik, özellikle 8. sınıf matematik arkadaşlar bir temel gerçekten hem lisede olsun hem sonraki eğitim sürecinde olsun, günlük hayatta olsun temel oluşturuyor. O yüzden gerçekten çok önemli. Dersi dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, anlamadığınız yer olursa da mutlaka aşağıya yorumlara yazın. Evet, bir ondalık sayıları çözümleme. Bir ondalık sayı basamak değerinin toplamı şeklinde yazmaya ondalık çözümleme denir arkadaşlar. Bunu yaparken onun pozitif ve negatif kuvvetlerinden yararlanıyoruz. Evet. Basamak değeri neydi? Virgülün solundaki tam kısım onun pozitif kuvvetleri, sağındaki ondalık kısım ise onun negatif kuvvetleriyle ifade ediyoruz, çarpıyorduk. Mesela burada bir sayı vermiş. 428 tam binde 175. Şimdi 5. 6. sınıfta biz bu 428'i çözümleyebiliyorduk. İşte 4 çarpı 100 artı 2 çarpı 10 artı 8 çarpı 1 şeklinde. Burada 100 değil de ne yapacağız bu sefer arkadaşlar? 4 çarpı 10'un karesi artı 2 çarpı 10'un birinci kuvveti artı 10 üzeri 0 çarpı 8 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 5 çarpı 10 üzeri 3 eksi 3 şeklinde yazıyoruz. Burada arkadaşlar şuna dikkat edin. Öğrenciler orada çok hata yapıyor. Tam sayılı kısım olan yer tamam, kuvvetler pozitif. Birler basamağı 10 üzeri 0 arkadaşlar. Onu alırken dikkat edin mutlaka. Yani 1 10 üzeri 0 olarak gösteriliyor. Aynı zamanda ondalık kısma geldiğimizde bu sefer üstler karesi, birinci kuvveti, sıfırıncı kuvveti olduğu zaman ondalık kısımda eksi 1 oldu bakın.
10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 şeklinde gidiyor. Buraya dikkat edelim lütfen. Evet, alıştırma sorular 53 tam %4 sayısının çözümlenmiş hali nedir? Evet, ne yapacağını biliyorsun. Videoyu durdur, kağıt kalem alıp çözmeye çalış. Daha sonra çözümle karşılaştır. Hemen çözüme bakalım. 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri 0 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. Fakat 0 olan basamaklar genelde yazmıyoruz arkadaşlar. Şıklarda falan olmaz. Bu da 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri 0 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. Soru 2. 607,1009 sayısının çözümlenmiş hali nedir demiş arkadaşlar. Bakın hemen 0 olan yerleri yazmıyoruz. 6 çarpı 10'un karesi artı 7 çarpı 10 üzeri 0 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 3. Burada şuna dikkat edin. 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 diyor ya. Bazen 1 de konmuyor arkadaşlar. Zaten otomatik olarak katsayısının 1 olduğunu biliyoruz herhangi bir sayının. 10 üzeri eksi 1 yazdığı zaman da onun katsayısını 1 alıyoruz. Evet, önemli kurallar ve interaktif araç. Çözümlemesi verilen bir sayı bulurken onun kuvvetlerine karşılık gelen basamaklara rakamlar yerleştirilir. Eğer bir basamak örneğin 10 üzeri eksi 1 basamağı çözümlemede yoksa o basamağın değeri 0'dır. Sıra sende. O, ondalık çözümleyici mesela 1000 tam 1000'de 1 yazalım. Çözümleyelim. Bunu önce kendin videoyu durdurup çözmeye çalış. Sonra kontrol et. Evet, baktığımızda arkadaşlar 1 çarpı 10 üzeri 3 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. 0 olan yerlere herhangi bir şey yazmadık. Aynı zamanda 1 de yazmayabilirdik. Yani 10 üzeri 3 artı 10 üzeri eksi 3 şeklinde de yazılabilirdi. Zaten 10 üzeri 3 1000, 10 üzeri eksi 3 ise 1 bölü 1000 olur arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Geçmiş yıllarda çıkmış soru tipleri. Çözümlemeden sayı bulma birinci sorumuz. Çözümlenmiş biçimi 4 çarpı 10 üzeri karesi artı 6 çarpı 10'un 0. kuvveti artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 3 ondalık gösterim nedir? Buldun değil mi hemen zihninden? Bu arkadaşlar 406 tam 1000'de 209. Harfli ifadeyi bulma. Bakın burada bir ondalık sayıyı harfli olarak vermiş. Bu şekilde çözümlenmiş halini vermiş. A, B, C, D, E toplamı kaçtır demiş. Tam bir bursluluk sınavı sorusu tipi arkadaşlar. Tabii bursluluk sınavına gireceksen bu konuyu iyi bilmen lazım. Sadece LGS için değil arkadaşlar bu konu. Evet, baktığımızda A5, B1, C7, D8, E3 bize toplamını sormuş. Toplamı 24 oldu. Umarım doğru yapmışsındır. Şimdi bilinmeyen terim vermiş. Bakın 24 tam 1075'i bu şekilde. X var bir tane burada. Eşitliğinde x yerine hangi rakam gelmeli? Sayıyı çözümlersen hemen x'i bulabilirsin. Buldun mu? Umarım bulmuşsundur. X 7 olacaktı. Doğru bulduysan aferin. Tebrik ediyorum. Evet, konunun sonuna geldik arkadaşlar. Bilgini test etmeye hazır mısın diyor. Hemen teste başlayalım. Mini test, kendini sına. Burada arkadaşlar 5 soru soruluyor ama sorular değişiyor sürekli. Birkaç kere çözmenizi öneriyorum. 10 veya 20 farklı soru tipi vardı. Aşağıdaki çözümlemelerden hangisi yanlıştır? 6,3 eşittir 6 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 doğru görünüyor. 50,4 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 doğru görünüyor. 0 tam %7 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 doğru görünüyor. O zaman Bu 2,5 eşittir 2 çarpı 10 üzeri 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Evet, 10 üzeri 0'dan bize tuzağa düşürmeye çalıştı. Bunu uyarmıştım. Bu doğru cevap olacak arkadaşlar. Çünkü yanlış. 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 sayısı hangisidir? 2 arkadaşlar birler basamağı 2 olacak. Onlar basamağı var. Bu şık elendi. Yüzde birler basamağında 5 olacak. O zaman doğru cevabımız. 5,07 sayısının çözümlenmiş hali hangisidir? 5 birler basamağında 10 üzeri 0 olması lazım arkadaşlar. Birinci ve sonuncu şık elendi. 7 ise yüzde birler basamağında, o yüzden bol oldu. Aşağıdaki sayılardan hangisinin ondalık kısmının çözümlenmesinde 10 üzeri eksi 2 terimi bulunur? Yani yüzde birler basamağı bulunur. Hocam burada 0 var. 0 olduğu zaman yazmıyoruz zaten. Bunun olur, bunun olmaz. Bunun da 0 arkadaşlar. O yüzden B şıkkı oldu. Çözümlenmiş hali 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 olan sayı hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi 3 çarpı 10 üzeri 1 30 arkadaşlar. Yani birinci ve son şık elendi. 4 ise binler birler basamağında. O yüzden C şıkkı oldu. Testi bitirelim ve Bilge 5 doğru yaptı yine. Evet, videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiysen beğen tuşuna tıkla. Aynı zamanda arkadaşlarına paylaş ki onlar da faydalansın. Kanalıma abone değilsen de abone olursan sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.